Silahlı terör örgütü kurmak ve yönetmek. Silahlı terör örgütüne üye olmak.
Vatan savunması, vatan.
Silahlı terör örgütüne yardım etmek. Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmak. Türkiye Cumhuriyeti hükümetine karşı halkı silahlı isyana tahrik.
Türkiye, son birkaç yıl öncesine kadar kimin yazdığı bilinmeyen bir senaryonun sahnesiydi. Cinayetler, siyasi suikastler, ihanetler, ortalığı kasıp kavuran terör, saldırılar, patlamalar, kardeşi kardeşe kırdıracak provokasyonlar ve siyasi çıkmazlar. Hepsinin bedelini halk ödedi. Failse hep meçhuldü.
Yolu boşalt.
Bugün perdenin arkası görünüyor. Karanlık elin sahibi de, meçhul failin eşkali de belirlendi. Millet şimdi Türkiye'yi saran ahtapotla yüzleşiyor. Ergenekon'la.
48'i tutuklu.
Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden savcılar, Ergenekon denilen illegal oluşumu silahlı terör örgütü olarak tanımlıyor. Ancak ortaya çıkan yapı için sadece terör örgütü demek, iddia edilen ETÖ'nün amaç ve hedeflerini daraltıyor. Çünkü her gün bu ahtapotun yeni bir koluyla tanışıyor halk. Oyunda başka bir perde başlıyor ve her perdede başroller değişiyor. Sahneye bazen eli kanlı teröristler dahil oluyor, bazen yıllarca terörle mücadele etti denilen dokunulmaz generaller.
Mesela savcı yazı yazmış oraya. Ne savcısı? Kim oluyor ya? Sen kimsin lan bana yazıyorsun? Sen kimsin?
Sonra kaleminden kaos damlayan yazarlar, bol sıfatlı akademisyenler, siyasetçiler, sivil toplum örgütleri ve daha birçok aktör.
Tanımlaması kolay bir suç örgütü değil açıkçası. Tipik bir terör örgütü olduğu söylenemez. Tipik bir suç şebekesi olduğu da söylenemez. Siyasi mutlaka içeriği çok kuvvetli. Fakat siyasi yapılanmasının içerisinde çok sayıda suç şebekeleri de var. Birbirine eklemlenmiş, birbirinden habersiz hücre yapılanmaları da var. Hatta birbirleriyle rakip gibi bilinen kişiler, gruplar da aynı hedef doğrultusunda örgütlenmiş durumdalar ve birbirlerinden haberleri de olmaya da biliyor. Belki buna en çok benzeyen yapılanma olarak Gladio söylenebilir.
Şunu görüyoruz ki bu yapı içerisinde askeri bürokratı var, sivil bürokratı var, emniyet bürokratı var, siyasi uzantıları var, efendim medyada uzantıları var, üniversite dünyasında uzantıları var. Demek ki böyle bir dal budak salmış bir yapılanma gibi gözüküyor.
Ben Ergenekon isminin de bir sembol isim olarak burada düşünülmesi gerektiği kanaatindeyim. Yani bu bildiğimiz anlamda bir örgütlenme değil. Türkiye'de uzun yıllardır ki bunu aslında belki başlangıç tarihi olarak benim kanaatime göre 27 Mayıs 60 darbesi ve bu darbeyi gerçekleştiren asker içerisindeki bir örgütlenmeye dayandırabiliriz.
Ergenekon tabii çok karmaşık bir yapı. Daha henüz ittifak haline varılmış değil bu yapı konusunda. Benim tahmin ettiğim şöyle. Böyle bir yapı Türkiye'de zaten vardı. Yani işte NATO çerçevesinde kurulmuş komünizm tehlikesine veya sol tehlikesinin büyümesine karşı ve Amerikan destekli bir yapıydı. Fakat 1999'dan sonra bu mevcut olan yapıya yeni idealler kazandırmak istediler.
Ümraniye'de ele geçirilen el bombaları Türkiye'yi saran ahtapotun elle tutulan ilk koluydu. Bu bombalarla başlatılan soruşturma derinleştikçe kirli ilişkiler ortaya çıktı. Türkiye Ergenekon soruşturmasıyla normal şartlarda birbirleriyle yan yana gelmeyecek insanların aynı kare içerisinde olduğunu gördü. 80'li yıllarda üniversitelerde çatışmalara sebep olan, kan döktüren, gencecik beyinlere roller biçen, sağcısı, solcusu, liberali, ulusalcısı bugün aynı denklemin parçası olarak halkın karşısına çıktı. Soruşturma en basitiyle, milleti bombayı atan elle sokaklara dökülüp toplumun dindar kesimini işaret eden elin aynı kişiye ait olduğu gerçeğine götürdü.
12 Eylül öncesinde hem sağ hem sol liderler biliyorsunuz 90'lı yıllarda televizyonlara çıktılar. Dediler ki bize silahları aynı merkez vermiş. İşte bu bir Gladio stratejisi. Ama bizim bunları araştıracak bir akademik araştırmamız yok. Yani araştırmış, işte efendim neden böyle olmuş? Mesela 5500 kişi niye birbirini vurmuş? Bu silahlar hangi ülkeden gelmiş? Değil mi? Bunları araştırmamışız. Bir kere bizim bunları yapmamız lazım her şeyden önce. Bunları yaptığınız zaman zaten bu araştırmaların neticeleri halka, millete anlatıldığı zaman bir daha hiç kimse bu ülkede darbe yapmaya cesaret edemez.
Dev bir fil gibi düşünün. Kimisi kuyruğundan tutuyor, kimisi ayağından tutuyor, kimisi hortumundan tutuyor ve karşınıza her tuttuğunuz yerde başka bir yapıymış gibi görünüyor. Resmin tamamını görebilmek kolay değil. Öyle büyük bir puzzle ki bu. En nihayetinde belki en son gün neyin nereye hizmet ettiğini çok net anlamak mümkün olabiliyor. Birbiriyle çok ilgisiz gibi görünen insanlar aynı karenin içerisine birdenbire girebiliyorlar.
Bir çekirdek kadro, fakat o çekirdek kadronun dışında hücre yapısıyla genişleyen bir örgüt. Herkes de birbirinden haberdar olmayabilir. Bir sürü gazeteci de bu meyanda kullanılabilirdi ayrıca.
Siyasi parti olmayan, seçimlere girmeyen ama buna rağmen çeşitli planlarla, işte projelerle, etkilerle, baskı gruplarıyla, çeşitli faaliyetlerle siyaseti yürütmeyi ve yasamayı etki altında, baskı altında tutan bir odak var. İşte bu odağı biz illegal yapılanmaya, bu kayıt dışı siyasete, bu seçilmemiş iktidar odağına Ergenekon adını veriyoruz. O bildiğimiz anlamda işte bir örgüt gibi, bir terör örgütü, PKK gibi veya bir başka örgüt gibi, DHKPC gibi falan veya El-Kaide gibi bir örgüt değil bu. Bu daha biraz yatay ve dikey yapılanmaları olan, daha large, daha esnek bir örgüt yapılanması ve böyle çok şey yapılmış, konkre bir şekilde oluşturulmuş, işte yöneticileri belli, emir komuta zinciri içerisinde hareket eden bir yapılanma değil.
Ergenekon soruşturmasıyla devlet adına çalıştığı zannedilen şahısların gerçek yüzleri ortaya çıktı. Bu şahıslar Türkiye'nin saygın kurumlarının adını da kullanarak millet iradesiyle seçilenleri zaafa uğratıp iş yapamaz hale getirmeyi ve sonrasında da darbe yaptırmayı hedefliyordu.
Bu işi bir tek silahlı kuvvetler temizler artık. Eğer şu seçimlerden de başarılı olunmazsa silahlı kuvvetler bunu halletmesi lazım.
Çünkü millet iradesi Ergenekon çizgisinden çıkmıştı ve üst üste iki seçimdir demokrasi işliyor, millet hakimiyete ortak olmaya çalışıyordu.
Biz asılız. Dolayısıyla bizim istemediğimiz bir şey bu ülkede olması mümkün değil.